Merhaba değerli izleyicilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız çok iyiyim. Bugün enerjim gayet yerinde çünkü işe geldim. İşte olduğum zaman çok mutlu ve huzurlu oluyorum. Sizler nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Kalbi güzel değerli dostlarım. Gerçekten kalpleriniz o kadar güzel ki hem güzel bakıyorsunuz, hem güzel görüyorsunuz, hem de o güzel yorumlarınızı benimle paylaşıyorsunuz. Onun için siz benim kalbi güzel değerli dostlarımsınız. Umarım hepiniz iyisinizdir. İşime başlayan değerli dostlarım. Yarım gün burayı sizin için temizlik videosu çekeceğim salonda. Ben ne kadar istersem o kadar iş yapıyorum. Her zaman söylüyorum. Bana hani şuraya yap, buraya yap diye kesinlikle söylenmiyor. İçimden geldiği gibi bir de çekim olduğu zaman sizlerle daha çok şey paylaşma adına elimden geldiğini yapıyorum. Şimdi ne yapacağım değerli dostlarım? Salonun dip temizliği için perdeleri sökeceğim. Umarım beni görüyorsunuzdur. Şöyle gözüküyor galiba. Biraz karanlık olduğu için biraz ışıkları da yaktım. Çekimin güzel olması adına çıkmadı. Şimdi diğerini de sökeceğim. Bir de şöyle kedilerimiz de olduğu için evde örtüler örtüyoruz. Kirlenmemesi adına. Burada bir tane battaniye var. Onu silkeleyeceğim. Hemen şu örtüleri söküyorum. Böyle temizliği çok seviyorum değerli dostlarım. Dip köşe bucak yıkanıyor ya. Bir de sizlerden yorum alıyorum. İşte gece temizlik videolarımı izleyenler kalkıp temizlik yapıyormuş. Çok güzel bir şey, çok mutluluk verici bir şey. Temizlik imanın yarısıdır değerli dostlarım. Hani ya Allah ya Bismillah demeden temizliğe başlanmıyor. İnsanda bir üşengeçlik oluyor. Ben de evimde öyleyim. Ama işe gittiğimde mecburen hani hem elimi hızlı tutmam lazım, hem de işimi bitirmem lazım. Bütün her yeri silip süpürülmesi lazım. Hani camlara, kapılara dalınmasa bile. Burası dubleks bu ev. Yukarıları sildim, süpürdüm. Buranın camlarını sileceğim. Haftaya gelip bütün camları yukarıdan ağrı. Salonunkileri silmem artık bugün sileceğim için. Yukarının cam mekanları falan var çok. Camlara yetişemiyorum. Allah razı olsun. Nusret annemiz de biliyorsunuz. Oralarda haftaya yapacağım. Minderlerin yüzlerini söküyorum. Bunları makineye atıyorum. Tertemiz oluyor. Çok seviyorum. Bir de çıkmayanlar var hani. Bunlar çıkmalıymış Allah'tan. Şöyle fermuarlarını da geri çekiyorum ki bozulmasın. Makinede. Hepsini yıkayacağız bugün. Salonu tertemiz yapacağım. Halıyı da halı yıkamaya vereceğiz. O halıyı silmeyeceğim. Camlarını, ondan sonra yerlerini, koltuklarını hepsini sileceğim değerli dostlarım.
Temizlik videolarım hakkında çok güzel yorumlar alıyorum. Kesinlikle ev sahibinin bilgisinin doğrultusunda, hani doğrultusunda çekim yapıyorum. Onu da buradan belirteyim. İzinsiz kesinlikle çekim yapmam. İnsanlarla paylaşmam, evi de paylaşmam. Her videomda söylüyorum ama yeni gelen izleyicilerimiz hani hep soruyorlar. İşte izin aldın mı diye. Kesinlikle izinsiz çekmem değerli dostlarım. Öyle. Vallahi bir enerjim var bugün. Bu enerjiyi sizlerin yorumlarından mı alıyorum? Artık ilaçlarımı iğnemi aldım. Ondan mı geldi? Hemen daha gelmez ama kesin sizden kaynaklanıyor. Biraz önce bir tane yorumu onayladım. Zuzu ablam var. Zuzu diyorduk. Ben hani benimle yaşıt zannediyordum. Canım benim Zuhal ablam. Annemden 2-3 yaş küçük o. Hastaneye seninle gittim, ablamın evine seninle gittim, işte o oraları, Urla'yı seninle gezdim deyince yine bana bir duygu seli çöktü. Onu attım Allah'tan. O bir geliyor burama düğümleniyor değerli dostlarım. Gerçekten o bambaşka bir şey hani. Bunu anlamak için herhalde yaşamak lazım ya da ben hani çok duygusallık oluyor. Ben de anlamıyorum bu neden oluyor. Allah'ım herkesi iyilerle karşılaştırsın. Gerçekten Rabbimin sevgili kuluymuşum ki karşıma sizler gibi birilerini çıkarttı. Bin şükür Rabbime. Şimdi ben bunları makineye atayım değerli dostlarım. Perdeleri, örtüleri iki makine olur, hatta üç makine olur. Yastıklar, şeyler, örtüler üç makine olur. Bunları yıkarım. Yıkamazsam da bile hani gelirim yine sererim yani. Nusret annemize bırakma. Evet, şimdi geldi koltukların üstünü süpürmeye. Şöyle koltuk aparatını takıyorum. Birazcık süpüreyim ama size ses olmasın diye müzik koymamak adına hepsini göstermeyeceğim. Sadece bir kısmını. Evet, kapatıyorum. Geliyoruz değerli dostlarım. Şimdi geldi değerli dostlarım. Suyumu sıcak su yaptım. İçine Arap sabunu döktüm. Bununla şöyle koltuklarımı siliyorum. Şuradan başlayayım.
Bu koltuklar çok güzel. Hiç kir tutmuyor. Tertemiz oluyor silince. Şöyle görüyorsunuz. Önce koltukları sileyim ki havada çok sıcak, kurusun. Tabii hepsinin çekimini göstermeyeceğim. Sadece bir tanesini göstereyim. Diğerlerini kapatınca sileceğim. Çünkü hepsini çekmeye kalksam kimse izlemez. Bakarsınız. Ben Arap sabunu olunca siliyorum. Tekrar çok da aşırı ıslatmıyorum zaten. Sadece lekeli olan yerlere. Sürekli sildiğin zaman inanın koltukta leke bile olmuyor. Ben bunları her 2 haftada bir, 3 haftada bir böyle silerim. Zaten örtüleri de var. Sadece leke olan yerlerini hani. Bu şekilde. İzmir çok sıcak. Salonun her tarafını süpürdüm, çektim arkalarını. İnanın hiç kirli su çıkmıyor. Ancak oturduğu yerden herhalde çıkar. Bu arada hem iş yapıp hem konuşması çok zor. Gel. Ayazım da yine gelmiş.
Durma mısın annenin yanında? Ayaz, bir selam ver bak izleyicilerimize.
Merhaba.
Arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Unuttun mu Ayaz? Gel sen de bir dans et. Anan iş yapsın, sen de dans et. Geç şuraya.
Ama ben ya ben çizgili film izlemek istiyorum.
Çizgi film ama ben o koltuğu sileceğim, nasıl uzanıp da izleyeceğim? Abim seni bıraktı gitti yine.
Bunu silerse
Abim de kaçacak yer arıyor. Sıkıldı ya, kaç aydır evin içinde. Şimdi serbest olunca Ayaz atıyor benim yanıma. Kaçıyor.
Sen aç şimdi biraz izleyeyim, kalkayım dışarı gideyim o zaman.
Olur kurban olurum. Tamam, şunu bitireyim. Diğerlerini silerken kamerayı da kapatacağım annem. O zaman izlersin, olur mu? Burası oturulan yer olmadığı için en çok da burada leke olmuş. Kuruyunca daha temiz oluyor. Evet değerli dostlarım, <clears throat> salonu gördüğünüz gibi birbirine kattım. Koltukları sildim şöyle. Bunlar silinebilir kumaş olduğu için gerçekten çok seviyorum. Şimdi sıra geldi camlara. Salon gördüğünüz gibi çok dağınık bir vaziyette şimdi. <clears throat> Ama toparlayacağım. Şimdi cam sileceğim diye. Evet değerli dostlarım. Sınava girecek çocuklarımız var. Rabbim onlara zihin açıklığı versin inşallah. Dua etmemiz isteniliyor. Hep beraber dua edelim. Çocuklarımız bizim geleceğimiz değerli dostlarım. Her şey onlar için. Bütün çabamız, bütün umutlarımız, ümitlerimiz evlatlarımız için. Rabbim onlara zihin açıklığı versin. Sınavlarında başarılı olsunlar inşallah. Buradan da onlara dualarımızı esirgemeyelim. Hepimiz el açalım. Allah çocuklarımızın yardımcısı olsun değerli dostlarım. Şimdi cam sileceğim değerli dostlarım. Suyuma şöyle görüyorsunuz kovamı. Bulaşık parlatıcısı sirke ekledim. O şekilde sileceğim. İki tane bezim var. Kurulama bezim. Bir tane de ıslak bezim var. Hemen şöyle size göstereyim. Gerçekten parlatıcısı çok güzel yapıyor. Umarım karanlık değildir. Salonun iki camı var. İkisini de sileceğim. Perdelerini ondan sonra takacağım.
Çok sıcak olduğu için öncelikle burayı kurulayacağım. Ondan sonra diğer tarafını sileceğim. Şöyle. Önce iki bezimden birini kuruluyorum şöyle üstünde. Böyle çok kolay oluyor. Gördüğünüz gibi. Önce şöyle pimapenini aldırıyorum şöyle. Ondan sonra da camı kendisini silince pırıl pırıl oluyor. Şimdi kenarlarını da aldırıyorum. Temizlik işi acele isteyen bir iş. Camlara epeydir uğraşamıyorduk. Şimdi camlar yavaş yavaş elden geçecek. Bu araların tozunu almaya da çok özen gösteririm ben. Şöyle kuruluyorum. Hızlı hızlı yapmazsam bitmez değerli dostlarım. Bazen ellerimi ben çok kestiririm. Dikkat etmeyeyim. Aldırayım. Perde asacağım için toz olmuş birazcık. Toz alırken sürekli dikkat ederim ama oluyor. Örümcek falan varsa gitsin. Yok da. Ben camlara devam. Evet, buranın camını tertemiz yaptık, görüyorsunuz pırıl pırıl oldu. Şimdi geliyoruz bu taraftaki cama. Azıcık da buradan izleyin bacınızı. İyi ki bu şeyler var vallahi, sirkeler falan. Şu pimapenleri tertemiz yapıyor.
Şu an şeysini aldırayım kurumadan. Önce camını siliyoruz kurularken de şöyle. Diğer bezimle de. Bulaşık makinesinin parlatıcısıyla sirke çok güzel. Hem hiç zararı yok. Hem de pırıl pırıl yapıyor. Mutfak dolapları için soruyordunuz değerli dostlarım. Limon tuzu ve sodayı kaynatıp, limon tuzu böyle diri diri oluyor ya, onunla sodayı kaynatıp onunla siliyorlarmış. Bulaşık makinesinin deterjanlarıyla siliniyormuş. Benden püf noktalar istiyordunuz. Bulaşık makinesinin deterjanı gerçekten hiç yağ bırakmıyor şeylerden. Mutfak dolaplarında. Hani haberiniz olsun. Dışarısı serin diyorum size ama acayip sıcak var. Şimdi geçtik buraya. Burayı sileceğim. Evet, şimdi geldik sıra toz almaya. Suyumu değiştirdim. Bezlerimi de değiştirdim gördüğünüz gibi. Suyumun içine sadece sirke, beyaz sirke ekledim değerli dostlarım. Pırıl pırıl yapıyor. Ben ilk önce şöyle televizyonumu aldırıyorum. Çok bastırmadan. Islak bezle, nemli bir bezle. Sonra kuruluyorum. Hep soruluyor. İnanın her yeri ayrı ayrı bezle. Camların bezi ayrı. Tuvaletinkiler zaten ayrı. Mutfağınki ayrı. Ben hep o şekilde siliyorum. Bu bezler de çok güzel. Hani bezler de soruyorsunuz ama bu bezler zaten varmış. Çok güzel toz alıyor bunlar. Cam da çok güzel siliyor. Şimdi şöyle şöyle yap. Ben o fıs fıs falan sevmiyorum. En güzeli su yapmak. Suyla silmek. Toz almak, hani hepsi ne olursa olsun. Camları da cam sille falan silmiyorum, sevmiyorum. İlla su dolduracağım o şekilde.
Ondan sonra da şöyle kuruluyorum. Pırıl pırıl oluyor. Sehpaları da sildik. Şimdi şuralara geldim. Şimdi kuruladım mı? Evet, bitti. Şunları da kuru bir bezle şöyle tozunu alıyorum. Tertemiz oluyor değerli dostlarım. Evet, tozları da aldım. Sandalyelerin tozunu falan da aldım değerli dostlarım. Hepsini size gösteremiyorum. Şimdi yerleri silip salonun temizliğini bitirmiş oluyorum. Şöyle şuradan başlayayım. Koltuğun örtüleri yıkandı. Onları serdim, kuruyor. Ondan sonra yastıklar ve şeyleri attım. Perdeleri, onlar da yıkansın. Yastıkları ayrı attım. Bir perdeler kaldı. Onları da atacağım. Artık yavaş yavaş salon temizliği bitmiş olacak.
Bu koltukların altına bile de giriyor. Ben öyle koltuklar çok seviyorum. Ama arada bir de böyle çekip silmesi de iyi oluyor. Tertemiz. Ben böyle sileyim değerli dostlarım. Salon bittikten sonra görüşürüz. Evet değerli dostlarım. Salonun işi bitti. Makineyi çalıştırdım. Basmamış düğmesi. Perdelerimiz yıkanıyor. Ben şimdi pazara gideceğim, geleceğim. O ara perdeler yıkanır. Şöyle gördüğünüz gibi onlar kurumuş biraz. Aldım. Camlar da açık, çok da sıcak var zaten. Buraların tozları alındı. Yerler silindi. Halıyı da kaldırdım. Halı yıkamaya gidecek. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şöyle tozlarını aldım. Bunların örtüleri de daha kurumamış. Onlar da biraz bekletmeye aldım. Onları da takacağım. Biraz kurusun. Değerli dostlarım, kanalımda kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.